Ben Hasan Hüseyin Alper, Sahare Kuyumculuk firmasının sahibiyim. 14 yıldan beri kendi sektörümüzde ve kendi işimi yapıyorum. Piyasanın çıtır tabir ettiği hafif ürünler imalatını yapıyoruz. Aşağı yukarı 7 yıldan beri ihracat yapıyoruz ve bu 11. fuarımız. Bizim 2010'dan beri bu zamana kadar tek ürettiğimiz ürün hayalet ürünler, yani çıtır ürünler, zincirli grup, yüzük ve küpe. Bu sene Phoenix markamızla beraber yeni yaptığımız ürünler hem geçen fuarda hem bu fuarda çok fazla rağbet gördü. İç piyasada, ihracatta hafif ürün ve renkli taşlı ürünler. Genelde hafif ürünler yapıyoruz. Küpe ve kolye. Fuarlara para kazanmak maksadıyla değil de firmanın bilinirliğini arttırmak maksadıyla katılıyoruz. Birinci amacımız bu. Biz bu amaçla bu fuara girdiğimiz için İlk önce buna bakıyoruz. İkinci olarak burada bir organizasyon var. Dünya sayılı fuar düzenleyen firmalar arasından birisi ile çalışıyoruz. Yeni yüzlerle mutlaka tanışıyorsunuz. İleri günde randevu alıyorsunuz. Yüzünüzü unutturmuyorsunuz. İlk gün iki tane iyi bir firmayla anlaşma yaptık. Ama ileri tarihte buluşmak ve görüşmek tekrardan masaya yatırmak üzere. Bunlar tabii ki bir umuttur. Fuar düzenlendi. Fuarda yerimizi aldık. Gelen müşteriyle oturduk, konuştuk, bir sözleşmelerimizi tartıştık. Olumlu ya da olumsuz olması önemli değil ama tanımak önemli. Fuara katılmak, para kazanmak olarak baktığımız süre içerisinde mutlaka sorun yaşıyoruz. Fuara para kazanmak için değil de markamızın bilinirliğini arttırmak için. IJS de zaten buna odaklı çalışıyor. Dünyada sayılı firmaların arasında bir firmanın fuar düzenliyor ve biz buna katılıyoruz. Burada olduğumuz zaman etkileri çok fazlasıyla var. Sosyal medyada bu fuarın reklamını yapması, o mecralarda bizim ismimizin yer alması mutlaka etki. Eğer buraya katılmamış olmuş olsak hiç kimsenin kimsenin haberi yok. Bizim de hiç kimsenin haberimiz olmayacak. Ama mutlaka onun bir kataloğunda, atıyorum bir mecrasında bizim ismimizin geçmesi mutlaka bize faydası var. Fuar bittikten sonraki zaman diliminde de görüşmelerimiz devam ediyor. Özellikle teknolojik olarak yapılan her şeyin şu dönemde herkesin mutlaka faydası var. Ulaşamayacağın birisine ulaşabilme imkanı tanıyorsun. Fuara gelen birisi seni ziyaret etmese bile senin onunla görüşme imkanı sağlıyor.